Ya Rabbel Alemin, bize katından bir rahmet indir ve içinde bulunduğumuz her durumda bir kurtuluş ver. Doğruya ve doğruluğa ulaşmayı kolaylaştır. Halimizi, niyetimizi, işlerimizi sana havale ediyoruz. İşlerimizi düzeltip yoluna koy. Namertlere, hainlere, zalimlere, münafıklara muhtaç etme bizi. Senden başkasına el açtırma. Seni hatırlatan, gördüğünde yüzümüzü güldüren, hayırda ve iyilikte bize önderlik ve rehberlik eden, yanlış yaptığımızda uyaran, yokluğunda özlediğimiz ve dua ile andığımız kullarını gözümüzden ve gönlümüzden eksik etme. Bizi dünyada ve ahirette razı olduğun kullarına arkadaş ve yoldaş eyle. Haddimizi aşmaktan, isyana düşmekten bizleri alıkoy. Gönülden bir teslimiyetle dinini yaşamayı nasip et bize. Bağışladığın kulluk onurunu kalbimizin derinliklerine yerleştir. Aklımızı, kalbimizi ve nefsimizi öyle ıslah et ki emir ve yasaklarına karşı içimizde en küçük bir tereddüt, şüphe ve rahatsızlık kalmasın. Unutarak veya bilmeyerek yaptığımız hatalardan dolayı sorumlu tutma. Güç yetiremeyeceğimiz ve sabredemeyeceğimiz sorunlarla, acılarla bizi sınama. İmtihan için verdiğin dertler, zorluklar nedeniyle şikayet ve isyan edersek bizi affet. Günahlarımızı ve kusurlarımızı bağışla. Bize rahmetinle muamele et. Sahibimiz, tek ve gerçek dostumuz, yardımcımız sensin. İman nuru ile hayatımızı, Kur'an ışığı ile yolumuzu aydınlat. Senin katındaki değerimizi arttıracak iş ve davranışları bize sevdir ve kolaylaştır. Hayatımızdaki hayırları ve güzellikleri çoğalt. Şerleri ve çirkinlikleri azalt. Gönlümüze ferahlık veren, yüzümüzü güldürecek hayırlı kişilerle ve olaylarla karşılaştır. Gönlümüzdekileri ömrümüze kart. Aklımızı, kalbimizi razı olacağın şeylere yönlendir. Elimizin, ayağımızın, gözümüzün, kulağımızın, aklımızın ve kalbimizin haktan sapmasına, günahlara ve haramlara meyletmesine izin verme. Keşkelerin ve pişmanlıkların az olduğu, huzurunda sevinç duymamıza sebep olacak hayırlar ve salih amellerle dolu, bereketli ömürler nasip et. Bizi hayra yöneltmek için peygamber gönderen Rabbimiz, peygamberinin getirdiği ve tebliğ ettiği ne varsa kabul ediyor ve inanıyoruz.
Peygamber sevgisini kalbimizde pekiştir. Senin ve peygamberinin sevdiklerini bize sevdir. Peygamber ahlakını ve edebi düşünce, söz ve davranışlarımıza hakim kıl. Bizi dünyada ve ahirette peygamberine yoldaş, cennetinde komşu eyle. Onun yolundan ve izinden ayırma. Sünnetine uygun yaşamamız için bizlere yardım et Rabbimiz. Amin.